Evet, şimdi aracımızda dar U dönüş yapıyoruz. Burası ikinci güzergah dar U dönüşü. Sağ sinyalle girdi. Direksiyonu toparladı. Biraz daha geleceksin Sıla. Biraz daha gel. Çizgiye biraz daha yaklaş. Tamam. Şimdi tam sola çevir. Evet, burada tam sola çeviriyoruz. Tamam, dur, dur. Daha fazla gitme. Tam sağlı geri geleceğiz. Tam sağlı geri geliyoruz. Hiçbir yere dokunmayacağız. Sonra kameramız var araçta. Biraz daha gelebilirsin geri doğru. Tamam. Sol sinyal. Vitesimizi ileri alıyoruz. Yolumuzu kontrol ediyoruz. Bakın, herhangi bir yere dokunmayacağız. Sağ sinyal veriyoruz. Yolu kontrol ediyoruz. Ve buradan ağır ağır çıkıyoruz. Hadi gel. İlerle. Yolu kontrol et ve ilerle. Buradan da şöyle bakıyoruz yola bir şey var mı diye. Çıkıyoruz. Ve ilerisi bunun L park. Bu şekilde arkadaşlar, başarılar diliyorum. Evet, şimdi aracımızda dar U dönüşü yapıyoruz. Burası ikinci güzergah dar U dönüşü. Sağ sinyalle girdi. Direksiyonu toparladı. Biraz daha geleceksin Sıla. Biraz daha gel. Çizgiye biraz daha yaklaş. Tamam. Şimdi tam sola çevir. Evet, burada tam sola çeviriyoruz. Tamam, dur, dur. Daha fazla gitme. Tam sağlı geri geleceğiz. Tam sağlı geri geliyoruz. Hiçbir yere dokunmayacağız. Sonra kameramız var araçta. Biraz daha gelebilirsin geri doğru. Tamam. Sol sinyal. Vitesimizi ileri alıyoruz. Yolumuzu kontrol ediyoruz. Bakın, herhangi bir yere dokunmayacağız. Sağ sinyal veriyoruz. Yolu kontrol ediyoruz. Ve buradan ağır ağır çıkıyoruz. Hadi gel. İlerle. Yolu kontrol et ve ilerle.